Merhaba arkadaşlar, ben Ilker. Bugün Minecraft'taki en tehlikeli yapı yapacağım. Aslında ben video çekmiştim arkadaşlar birkaç gün önce. Bir gün önce falan bunun videosunu çekmiştim ve kayıt nedense bulamadım. Silinmiş galiba bir şekilde. Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Çok güzel bir video olmuştu. İnanılmaz güzeldi. Nasıl yapılacağınızı falan en detaylı şekilde anlatmıştım bunları falan. Her şeyi yani göstermiştim. Her katta ne yaptığımı falan da göstermiştim. Çok da güzel bir videoydu. 12 dakika falan bir şeydi. Maalesef silindi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi sizlere yeniden anlatayım ben nasıl yaptığımı. Şöyle halı falan da alayım elime. Merdiven alayım şöyle. Bu mesela gördüğünüz gibi zırh falan yapmışım. Neyse biz şimdi bir tane daha yapalım. Hatta şu sol tarafını yapalım da. Daha bir güzel olsun. Şey olsun yani. Daha tehlikeli gözüksün işte, bir tane daha olsun. Şimdi arkadaşlar benim yapmak istediğim şey, anlatmak istediğim şey, bunun bir temeli var. Temeli arkadaşlar şöyle. Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kare yapıyorsunuz ve bunun etrafında başlıyor olay. Gördüğünüz gibi yani şu başladığımız yere bakın arkadaşlar. Şöyle. Böyle bir kare yapıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra bunu bir genişletiyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi ortası boş kalacak ama. Gördüğünüz gibi ortası boş. Ve bu boş olan yerin sağ tarafından istediğiniz kadar yükseğe çıkartıyorsunuz. Yani. Söyleyemedim, kusura bakmayın. Bir tane kedi var. Onu da alabilirim aslında. Hatta bu yaptığımdan daha <laughs> yüksek bir şey yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın, yine söyleyemiyormuş. Dilim dönmüyor bazen. Ağzım kuruyor. Bundan dolayı da çok konuşamıyorum. Dünya yuvarlakmış arkadaşlar <laughs> Minecraft'ta. Onu fark ettim. Yok değilmiş lan aslında. Öyle gözüküyor ama değil. Şimdilik. Katları ayarlamamızda bir sıkıntı olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bayağı bir diktim arkadaşlar. Güneşe kadar çıkan bir şey. Güneşe kadar çıkarsak da yanarız artık yani. Yanarız arkadaşlar. Yerimiz böyle şöyle yapışır bize. Şimdi size göstereceğim şeylerden bir tanesi. Bu evin nasıl bir güvenilir bir tarafı olabilir. Bunları göstereceğim şimdi. Bu tarafı kırıyorsunuz ve şu aşağısında istediğiniz bir bloktan alıyorsunuz ve koyuyorsunuz. Ben buraya tuğla koyacağım. Tuğla da koyacağım. Taş tuğla ve normal kırmızı tuğladan koyacağım. Böyle güzel bir girişimiz olsun. Ben bunu birazcık daha küçük yaptım aslında, öyle söyleyeyim. Normalde ben daha güzel bir şeyler yapabilirdim. Neyse, bizim burası giriş olacak arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve buraya merdiven koyuyorsunuz. Sonsuzluğa kadar. İstediğiniz kadar şey yapabilirsiniz. Buraya yani donatın yani, merdivenin böyle şey yapın yani. Dünyadaki bütün odunları kullanın, merdiven yapın buraya. Bayağı şey yapın yani.
Ah, yapamadım şurayı. Mouse'umun sağ klığı çalışmıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Mouse da almak istemiyorum açıkçası. Aa, aşağı düştüm. Niye öyle oldu? Space tuşuna basamıyorum ben bazen. Ne oluyor? Hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı konuşamıyorum bak, gördün mü? Aslında arkadaşlar siz şey kullanabilirsiniz. Bambu ağacı kullanabilirsiniz. Şu bambu var ya. Bambu. Nerede lan bu? Ya bir tane şey vardı. İskele şimdi hatırladım. İskele. Bunları da kullanabilirsiniz ama aşağısından bir blok kırılırsa bütün her şeyiniz gidiyor, öyle söyleyeyim. O yüzden onu kullanmamakta fayda var. Şimdilik 3 blok yüksekliği arkadaşlar siz kuracaksınız ilk başta. Ben şu aşağıdaki blokları da sayarsak şöyle 3 blok olacak böyle arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir etrafını donatıyorsunuz şöyle. Tabii alttaki şey geçmeyecek arkadaşlar. Çünkü şey olmaz yani. Tehlikeli bir ev olmaz. Ve şuraya bir tane blok koyuyorsunuz ve şuraları kapatıyorsunuz. Buraya istediğiniz bir kapıyı koyabilirsiniz. Ben buraya ladin kapı koyacağım. Güzel bir uyum sağlamış olacak ve aşağı katı hem böyle bırakabilirim veya cam koyabilirim. Ben buraya cam koymayı diyorum. Gri boyalı bir cam kullanacağım. Aa, elimdeyim şu an. La tuhaf bir oyundayım şu an. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir evimiz oldu. Burası giriş katımız. Çok da fazla bir şey olmasını beklemeyin ve burayı kapatıyoruz böyle. Şimdi bir tane daha kat yapacağım ve bu kat arkadaşlar 4 blok yüksekliğinde olacak. Gördüğünüz gibi 4 blok yüksekliğinde olacak. Bunu böyle yapmazsanız arkadaşlar sıkıntı çekersiniz. Böyle size söyleyeyim. Ben kendi tasarımım böyle. Yani başka herkes yapabilir bunu. Veriyorum. Çok güzel bir şey yani. Ben bu katı arkadaşlar şey yapacağım. Çalışma masası koyacağım. Ulaşma masası. Çalışma masası ve şey koyacağım. Sandık değil de ne koyabilirsiniz arkadaşlar? Buraya ne olabilir? Yani ne koysam bilemedim buraya. Şunu şuraya koyacağım. Ocak koyayım buraya. Çünkü yani aşağıya yakın olduğu için daha kolay olacaktır. Öyle düşünüyorum. Yani sandık koyalım. Ve içerisine kömür koyalım. Neden kömür koyduğumu hiçbir şekilde bilmiyorum. Evet, şöyle bir kömür. Ve fullleyelim şöyle. Fullleyelim, fulle. Tamamdır. Kömür oldu. Burasını böyle bırakacağım arkadaşlar. Burası böyle kalsın şimdilik. 4 blok yüksekliğe çıkıyoruz yine. Böyle aşağıda yaptığımız gibi değil. Ha, yanlış mı yaptım? Neyse. Bu son yani bu şey kattan sonunda bir 4 blok yükseğe çıkalım. 1, 2, 3, 4. Okey. 4 blok yükseğe çıktığımızda daha güzel bir yapı yaptığımızda daha farkına varacağız yani.
Hatta ben hemen yapayım şöyle bir 4. Hatta ben buraları yaparken arkadaşlar ben sizlere bir hızlandırayım yani. Siz hızlandırılmış bir halde görün. Ama yaptığım mantığı yani anlatayım size yine. Böyle bir 4 blok üzeri yapıyorsunuz böyle her kat için. Her katta 4 blok şey yapıyorsunuz. İki oluyor böyle. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle yani. Uzaktan da göstereyim şöyle. O zaman ben bir videoyu hızlandırayım arkadaşlar. Çünkü yani bayağı bir uzun sürecek. Hadi bakalım hızlandıralım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ben bayağı bir şey yaptım. Böyle iskelet gibi. Omurga gibi oldu arkadaşlar. Omurga gibi oldu. Omurga gibi oldu. Konuşmadım, kusura bakmayın yine. Gördüğünüz arkadaşlar nasıl yaptığımı. Yani 4 blok üzerine çıkıyorsunuz her bir kat için. Böyle şimdi onları bir şey yapma zamanı. Şimdi tasarım etme zamanı. Tasarım etme zamanı ne? Neyse arkadaşlar ben şimdi tasarım edeceğim. Tasarım edeceğim ne demek. Neyse böyle şimdi şey yapacağım işte. Böyle sandık koyacağım falan. Şey yapacağım arkadaşlar. Buraya shulker koyacağım. Shulker hem de beyaz shulker koyacağım. Ne kadar uyumsuz bir şey yapıyorsam ben. Neyse. Bence böyle güzel. Burası da böyle kalacak. Buraya. Bence buraya çok güzel bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Büyü masasından koyacağım. Büyü masası ve böyle kitaplık koyacağım. Kitaplığımızda büyü masası gibi. Büyü masasını şuraya koyacağım şöyle. Şurada bir kitaplığımızı yapacağım gördüğünüz gibi. Buraya Olsun yani. Güzel bir şey yapalım. Güzel bir şey olsun diye yaptım. Ve şöyle yapalım. Bence güzel. Arkadaşlar bence hakkını yemeyeyim, bence çok güzel oldu. Hatta şöyle şöyle yaparsam tadından yenmez şöyle. Buradan meşale. Yani hem de güzel bir şekilde meşale koyacağım. Ya tablosundan ya tablo ve slab basamak. Basamak kullanacağım. Buraya da şöyle güzel bir direk ile birlikte güzel bir şekilde meşalemizi de koyduk. Bence güzel oldu arkadaşlar. Burada da enchant yapıyoruz yani arkadaşlar. Büyü masasıyla filan filan filan. Buraya zırh şey koyacağım. Zırhları koyacağım. Böyle diğer yapıda yaptığım gibi buraya da zırhları koyacağım. Daha birazcık daha cool gözükecek. Gördüğünüz gibi cool yani. Çok güzel gözükecek. İzleyin şimdi. Buraya demir deri koyacağım. Fazla şey oldu. Tuhaf oldu, neyse yap. Buraya da bunları koyacağım. Yani bütün her şeyi koyacağım yani, öyle söyleyeyim. Burada altınları koyalım. Ne koyalım? Deri şapka, deri ceket, deri pantolon, deri çizme. Bunlar aslında zırh kategorisini saymıyorum arkadaşlar ben. Yani zırh kategorisine girmesi için koruması lazım. Hiçbir şey korumuyor beni. Bu oyunda en sevdiğim benim zırhlık şey demir ya. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Ben çok seviyorum yine. Başka ne kaldı? Bence başka bir şey kalmadı. Elmas kalmış. Şunu. Elmas da oldu. Başka ne koyabiliriz? Bence şunu da koyabiliriz. <laughs> Çok güzel oldu. Ben bunu bayağı beğendim. Peki bunlara şey koyabiliyor muyuz? Ha, olmuyormuş. Bedrock'ta oluyordu galiba ama. Diyebiliyorum. Okey, burası da böyle oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok tehlikeli yani arkadaşlar. Burasını nasıl anlatayım bilemiyorum. Şimdi buraya da oturma salonu yapacağım arkadaşlar. Böyle huş merdiven kullanacağım bu sefer. Ne alakaysa bilemiyorum. Buraya böyle oturma alanı <laughs> çok şey ya, nasıl diyeyim. Tuhaf oldu. Ben bir halı koyayım şuraya. Halı. Böyle oturmak için buradan köyümüzü izlemek için burada köy var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bayağı tuhaf bir şey yaptım buraya. Neyse. Buraya ne yapabiliriz düşünüyorum. Burasında normal bir halı olsun böyle. Gözetleme yeri olsun böyle. Hatta buraya şey yapabiliriz ya. Farm yapabiliriz. Veya şey yapabiliriz. Farm değil de burasını bence şey yapalım. Dekorasyon yeri yapalım. Burası böyle saksı falan olsun burada. Saksı. Çiçekler falan. Beyaz peygamber çiçeği. Tuhaf ismi.
İnci çiçeğini ben bayağı seviyorum ya. Benim favorim mavi peygamber ve inci çiçeği. Çok sevimli gözüküyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben bu katı ne yapsam bilemiyorum arkadaşlar. Bayağı bir kat oldu yani, gördüğünüz gibi bayağı bir kat var. Yani istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz bu katlara. Kullanması bayağı bir kolay hem de güzel gözüküyor bence. Çok tehlikeli gözüküyor. Anlatamayacağım kadar tehlikeli gözüküyor ve ben buraya bir sürü kat yaptım. Bayağı bir tehlikeli oldu. Ben en üst kata arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Halı ile birlikte şöyle gri halı ile birlikte gözleme salonu yapacağım buraya. Buraya da dürbün koyacağım şu. O şekil oldu ha. Vallahi şekil oldu. Böyle olsun. Buradan aşağıya gözetleyebiliriz. Falan filan. Burası da yani en yüksek yer. Gördüğünüz gibi. Çok eğlenceli oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz de yapmak istiyorsunuz zaten gördünüz. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.